Epic 7 videoma ve NBA Live Mobile Türkçe Rehber kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda Epic 7 hesabımda neler oldu? Ama öncelikle bu Arunka biraz rezalet çıktı. Çoğu ve Peira var. Çoğuyu Episode 3'ü geçtiğimizde alabiliyoruz. Rast getirebilirsek. O kadar da OP bir ünite değil şu an. Bu Headhunting Moonlight Hero görevinde bedava 15-20 günün <coughs> sonunda Mediator Çever 2 çıkarabildik. SS tier bir Hero Selmi'yi alacaktım normalde ya da top model Luluka ama bulduk. 2, 15. denemede Apokalips Ravi bulabilirsek Apokalips Ravi, bulamazsak Çevrik ya da herhangi bir SS tier Hero daha var. Şunu oynayın. Enerji harcayın. Bunları 15 bookmark veriyor. Takıldı oyun ya. Bir tane pop grubuyla Koreli kadın bunlar şey yapıyormuş. Ne derler onun adına? Collab o. Burada da harcayın. Onu puanları biriktirip toplu atacağım. Buradan da 15 bookmark için Molagora'yı alın. Bayağıdır açmıyorum bu oyunu fazla. Kodunu da yazalım.
Girl of Fate yazıyor, bakalım. Verecek mi? Verdi. 3 leaf ve 300.000 gold verdi.
May new beginnings bring
Valla Arunka'ya hiç atmayın. Çoğu bilmiyorum. En iyi buz DPS diyenler var. Reddit'te videolarda. Peyra hakkında pek bir bilgim yok. Bunlara hiç atılmaz. Grup summon'u da sona geldi. Şuradan alınıyor zaten. Biraz uğraştırıyor ama. Buradan da 6 summon kalmış. Haftalık günlük görevleri yapın, unutmayın. Bakalım buradan bir Epic Craft hakkımız var. Hit mi effectiveness yok mu ya? Hit set effectiveness increase, evet. Hit setini yapacakmışız. Epic Craft'ımızı yapalım. Basalım hit set. İnşallah speed help bir şey gelir. Yapacak bir şey yok. Speed gelseydi iyi olurdu. Tamarin için yapıyordum. Gear'ı alalım. Gider atar onlar, ben biliyorum. İşte kritik hit damage oldu işte. Efekt resistance biraz iyi de speed olsaydı. Şuna verdik mi 10 speed. Şuradan da 6 speed daha. Şurada var mı speed? Yok.
Şunu modify yapabiliyor muyuz? Modify demişim. Reforge yok. Yani bir artı 10 speed daha gelir. Buna bu Potion Vial'i takıyorum. Çünkü buradan bakıyorsunuz en çok hangisi video kaydı oluyor mu bakalım, oluyormuş. Yani bunu kullanıyorlar. Onu da söyleyeyim. Bunlara bakıp kullanın. 6 yıldız önceliğiniz skill'de, yani bu damage'i önemsemeyin. Heal gördüğünüz gibi artı 3 3 artı 20 heal veriyor. Burada da Shining Star, bu çok OP bir özelliği bu Tamari'nin. Bütün partinin ata, defansı, her şeyi artıyor. Speed'i falan. Yeni bir etkinlik. Burada ne veriyormuş? Bu aynı etkinlik. Bunu da oynayayım. Lif mif veriyor. Bu artifaktlar genelde kullanılmıyor. Nasıl bir şeyse. Sadece bookmark alırım. 30 bookmark var. Bir de artifact çanlar, molagora falan var. Daha da oyuna bir şey gelmemiş. İşte diyorum ya, ben Rimuru gelir dedim. Slime Collab. Orada bedava RAM var galiba. Rimuru alırım PvP için falan dedim. Ama Koreli pop kız grubu getiriyor. Smilegate. Yeniliğe açık bir oyun. Enteresan bir oyun. Yani bu oyunda yapabileceğiniz şeyler sınırlı. Abyss Story, Wyvern, Azmaniac.
It's time for the finale of this little puppet show. Lowly creature.
İşte bu kızın yerine diğerini koyacağım.
Quiet.
Alencia'nın yerine de çevirici koyacağım.
Must be crushed.
Yani Alicia'nın yerine Bellona'yı alsa mıydım? Ama işte Bellona'yı bir dahaki yaza doğru geliyormuş. O zamanki grup Summon'dan alırım. Bakalım Ses Doğa falan var.
I want to retire already.
Dediğim gibi hesap geç ilerliyor bu tip oyunlarda.
You are unwelcome.
Zaman ve güçlü karakter lazım olduğu için bir de Gear iyi statla. PvP'ye veya Wyvern'a girecekseniz speedinizin minimum 170-180 üstü olması lazım. Ki ilk turu alın falan.
How do I look? More reliable than Flan, aren't I?
Finali de bu maçı da yapalım, bitirelim.
Prepare yourselves. Wills it. Why not surrender? Taking point. Humans are truly foolish. I just feel sorry for them. I was going to let you off easy.
Burada Yaravi'ye çevirik.
In the name of the
Bu Angelica'nın yerine de diğerini koyacağım.
Destruction.
PvP takımım tamam. Ama RTA Real Time Arena'ya giremem. Ona daha çok hero buildlemem lazım. Çünkü onda hero banlama var. O yüzden
I guess I tried too hard.
böyle oynayın geçin. Fazla da bir şey gelmedi. Ben Koreli Pop kız grubunu izi skip, yani işime yaramaz. Ben anime karakterlerini daha çok sevdiğim için popüler ona atarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Oynamaya devam edelim oyunu. Bugünkü update geldi. Bir video atayım dedim.